Pepe Coin'i araştırmamı istediniz arkadaşlar. Çünkü Pepe Coin inanılmaz para kazandırdı. Müthiş para kazandırdı arkadaşlar. yüzde kırk altılık yükseliş yaparak çok güzel para kazandırdı. Yani biliyorsunuz bazı kripto para birimleri pek tanınmıyor. Peki bunu yani şöyle söyleyeyim, tanınmamış halde bunu keşfedip yatırım yapıyorsanız gerçekten çok büyük paralar kazanabilirsiniz. Şimdi Pepe Coin şu anda sıfır nokta altı sıfır otuz iki sent bölgesinde işlem görüyor. Beni dikkatli dinleyin. Mexc borsasında üç dört gün önce Pepe Coin listeleme geldi. Bakın ayrıca Twitter'da bir tweet paylaşıldı. Hemen göstereyim sizlere. Binance bir kripto para birimi listeleyecek. Şuradaki kripto para birimlerinden bir tanesini listeleyecek. Bridge, Bond, Volt, Corda, C, Floki, pi Network. Bir kere Pi Network listelenmeyecek. Bunu bir kafadan atın. Pepe Coin favori. Pepe Coin listelenebilir. Çünkü Pepe Coin ardı ardına listeleme gelmeye başladı. En son üç dört gün önce bakın Mexc borsasına listelendi. Şu anda sıfır nokta altı sıfır otuz iki sent bölgesinde işlem görüyor. Dediğim gibi Pepe Coin'i Binance listeleyebilir. Bu kripto para birimlerin arasına bir tane listeleme gelecek. Burada benim en favori düşüncem Pepe Coin. Arkadaşlar dikkatli olun, Pepe Coin Mexc Global borsasında listelendi. Hemen arkasında Binance listeleyebilir. Yani bunu listeleme şansı yüzde elli yüzde elli. Benim fikrimi soracak olursanız yüzde seksen oranında Pepe Coin'i listeleyebilir Binance borsası. Ki böyle bir şey olursa Pepe Coin'in fiyatı, rahat söylüyorum sizlere, çok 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 rahat söylüyorum sizlere, iki sıfır atabilir. Şimdi arkadaşlar biraz Adadex'e değineceğim. Adadex biliyorsunuz çok fazla tanınmamış bir kripto para birimi. Şu an ön satışta Pepe Coin'de ön satışı bittikten sonra bakın ilk önce şurada listeleme geldi. Beni iyi dinleyin. Pepe Coin ilk önce Uniswap üzerinden alınıyordu. Ethereum ağı üzerinde. İlk olarak Pepe Coin hangi borsada listelendi biliyor musunuz? SuperEx'te listelendi. Sonra kimse bunu ciddiye almadı. Daha sonrasında DeepCoin'de listelendi. Bakın önce Süper, daha sonra DeepCoin'de listelendi derken bakın hemen Mexc borsasında ve Gate nokta i o Huobi'de listeleme geldi. Ve şu anda Binance borsası listeleyebilir Pepe Coin'i. Aynı durum şu anda Adadex ile ilgili var. Yani Pepe Coin'in başına gelen Adadex'in de başına gelecek. Siz diyorsunuz ki ya Engin sen ne kadar reklam parası aldın da bunun bu kadar videosunu yapıyorsun diye yorumlar yapıyorsunuz. Arkadaşlar bunun reklamla ilgisi yok. Ben Shiba'nın da bir sürü videosunu yapıyorum. Bunun reklam ilgisi yok. Bazıları diyor ki ya ben Mexc ile görüştüm, öyle bir görüşme yapılmıyor. Yani listeleme gelmiyor. Ya arkadaşlar Mexc'nin de işi gücü yok, sizlere bilgi mi verecek? Koskoca Mexc borsası kalkıp da sana bana bilgi verir mi? Biraz mantıklı düşünün. Listeleme yapacaksa bile evet biz listeleyeceğiz demez. Anladınız mı buradaki mantığı? Yani neden size doğruyu söylemeyeceğini? Çünkü kalkıp da sana evet listeleyeceğiz dediğin zaman ne yapacaksın? Sen tonlarca alacaksın. Bu da Mexc'nin işine gelmiyor, anlıyor musun? Bu yüzden ben burada yırtıyorum kendini listeleyecek diye. Siz bana güvenin arkadaşlar. Listeleyecek. Mexc borsası Adadex'i listeleyecek. Bakın Pepe Coin'in başına gelen bu durum Tamam mı? Adadex'in başına gelmezse ben hiçbir şey bilmiyorum. Mexc borsasında listeleme gelecek ön satış bittikten sonra. Ben bir şeyler biliyorum da söylüyorum. Hiçbir zaman için galeyana gelmeyin arkadaşlar. Adadex hakkında kötü yorum yapanlara inanmayın. Zaten listeleme geldiği zaman güzel yükseliş, güzel pump yaptığı zaman o kötü yorum yapanlar, Adadex'i kötüleyenler gerçekten rezil olacak. Ben başka hiçbir şey söylemiyorum. Burada en iyi cevabı bize Adadex verecek. Bekleyip göreceğiz. Onlar mı doğru söylemiş, ben mi doğru söylemişim? Adadex tokeni ön satışa nasıl katılırım diye soracak olursanız eğer, şimdi gelin sizlere Adadex tokenin ön satışına nasıl katılırız, nasıl alırız, gelin hep beraber bakalım.
Arkadaşlar bu videonun açıklamalar kısmında Adadex web linkini, bakın Adadex web sitesi linkini kopyalıyorsunuz, tamam mı? Hemen Trust Wallet'a giriyorsunuz. Trust Wallet cüzdanımıza bakın şuradan giriş sağladım. Hemen girelim, tamam mı? Şu an cüzdandayız, tamam mı? Bak B N B Smart Chain ağında olduğunuza önem gösterin. B N B Smart Chain'de alım yapılıyor B E P yirmi üzerinden. Bakın aşağıda tarayıcı diyor. Tarayıcıya basıyorsunuz. O kopyalamış olduğunuz linki şu üst tarafa yapıştırıyorsunuz. Ben de şu anda olduğu için bakın daha önce girmişim, bir sürü otomatik olarak buraya kopyalanmış. Buradan basıyorum, tamam mı? Adadex'e giriyorum. Buradan bakın Türk bayrağı var, tamam mı? Türk bayrağına basıyorsunuz. Türkçe dil desteğine dönüyor arkadaşlar. Aşağı iniyorsunuz. Bakın hemen eklemeyin tokeni. Önce satın alacağız, tamam mı? Buradan bakın adresi kopyala, doğrudan satın alma var. Burayı kopyalıyorsunuz, kopyalandı. Tekrar bakın Trust Wallet cüzdanınıza giriyorsunuz. Bakın B N B ağındayım. Gönder diyor. Göndere basıyorsunuz. Kopyalamış olduğunuz token kontrat adresini buraya yapıştırıyorsunuz. Ne kadar almak istiyorsunuz? Mesela bir B N B'lik mi aldınız? bir B N B'ye ne kadar yapıyor? yedi bin üç yüz otuz üç A D E X token yapıyor. bir B N B'nin karşısındaki, şimdi siz bu kontrat adresine bir B N B göndereceksiniz ya, onun karşılığındaki Adadex tokeninizi sizin cüzdanınıza ekliyor. Siz beş B N B veya sıfır virgül elli B N B ne kadar almak istiyorsanız onun karşılığındaki tokeni sizin cüzdanınıza yansıyacak. Mesela beş B N B diyorum, tamam mı? Sonraki diyorum. Şu an bende yeterli B N B olmadığı için hata verecek. Bak burada gösteriyor. Görüyor musunuz? Şu an bende B N B yükleniyor olmadığı için siz de ne kadar varsa o kadarlık alabilirsiniz. Burada tamam diyerek ileri ileri tuşuna basarak, tamam mı? Çok kolay bir şekilde artık siz benden daha iyi biliyorsunuz token nasıl alınır. Şimdi tokeninizi aldınız değil mi? Hemen tarayıcıya geliyorsunuz. Tekrar Adadex'e giriyorsunuz. Bak bunları tarayıcı üzerinden yaparsanız hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız arkadaşlar. Aşağıya iniyorsunuz. Bakın burada Adadex MetaMask Trust Wallet'da ekle diyor tokeni. Şimdi arkadaşlar tokeni nasıl ekleyeceksiniz? Beni iyi dinleyin. Bakın şuradaki kontrat adresine bakın, direkt satın alma adresi var ya, bunu karıştırmayın. Buradan bakın bu kontrat adresine sadece B N B göndererek token alıyorsunuz. Bunu karıştırmayın. Bakın burada, tamam mı? Adadex'i MetaMask ve Trust Wallet'ta ekle diyor ya. Buradan en aşağıya iniyorsunuz. Bak İn, en aşağıya in. Bak burada ne diyor? Go to token kontrat adresi B S C üzerinden al. Buraya basıyorsunuz. Bak burada aşağı iniyorsunuz, kontrat diyor. Görüyor musunuz? Kontrat adresini buradan kopyaladık. Gördünüz mü? Geri geliyorsunuz. Hemen şuradan çıkalım. Adadex'e girelim tekrar. Ekle diyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Gerçi burada otomatik olarak çıkıyor ama burada farz edelim ki yok. Bunu buradan silin, tamam mı? Farz edelim ki size burada belirmedi. Buraya kontrat adresini yapıştır. Ad Adadex. Sembol yani tokenin adı Adex. Ondalık on sekiz. Görüyor musunuz? Kaydet diyor ve sizin tokeniniz, bakın hemen cüzdanımıza girelim. Gördünüz mü? Adex aşağıda var. Gerçi iki kere eklemişim. Şunu da hatırlatayım. Ya on altı Mayıs'ta ya da on yedi Mayıs'ta Adadex'in sohbet grubu açılacak. Telegram grubu açılacak. Buradan da dilediğiniz tüm soruları sorabilirsiniz. Aynı zamanda destek bölümü de Telegram grubunda dahil olacak. Teknik servis de dahil olacak. Oradan istediğiniz soruları sorarak her türlü Adadex'le ilgili bilgileri alabilirsiniz. Bu kadar kolaydı sevgili dostlarım. Aklınıza takılan, yapamadığınız yerler olursa yorumlar kısmından mutlaka bana ulaşmayı unutmayın. Bol kazançlarınız olsun. Yüzde bin değil, yüzde bin de değil, yüzde bir milyon oranında Mexc borsasında garanti listeleme gelecek. Arkadaşlar Adadex token alın. Bir daha söylüyorum, alın. Ön satışa katılın. Pişman olmayacaksınız arkadaşlar. Beni dinleyin. Kesinlikle pişman olmayacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.